Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. OTADAMI olarak bilinirim. Bugünkü konumuz akne ve sivilceleri doğal yollarla azaltmak ve yok etmek. Bu sunum yoğun ilaç ve hormon önerisi içermemektedir. Amacımız akne ve sivilceleri doğal olarak ortadan kaldırmak. Akne ve sivilce nedir? Akne ve sivilce için bitkisel yöntemler nelerdir? Hangi gıdalar akne ve sivilceleri coşturur? Hangi gıdalar akne ve sivilceleri azaltır? Haydi başlıyoruz. Akne ve sivilce en çok 14 ile 20 yaş arasında görülür. Özellikle yüzdür, omuzdur, sırttır, göğüs bölgelerinde yağ bezeleriyle ilgili ciddi bir deri rahatsızlığıdır. Akne ve sivilceler gençleri psikolojik olarak zora sokar. Çünkü birçok bizim ve gençlerimizin ekran yüzü yüz çehremizdir. Onun için o yaşlardaki arkadaşlarımızın sorun etmesi de haklıdır. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Doğal olarak akne ve sivilceleri kaldırmak için yöntemlerimize hemen başlıyoruz. Birinci yöntemimiz son derece kolay. Yeşil çay. Yeşil çayı demleyip 3-4 dakika kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra pamuğa batırıp yüzümüze özellikle akne olan bölgelere haftada 4 gün pansuman yapıyoruz. Bunu bir ay uyguladığımız zaman gözle görülür bir düzeltmeyi görmemiz gerekiyor. İkinci olay, yine yeşil çayla bu sefer balı karıştırıyoruz. İkisini karıştırıp bir jöle kıvamında bir değer elde ediyoruz. Bunu da yine yüzümüze tekrar özellikle akne bölgelerine sürüp 10 dakika bekleyip kaldırıyoruz. Bunu da haftada 3 defa uyguladığımız zaman yine akne ve sivilcelerde gözle görülür bir azalma olduğunu fark edeceğiz. Akne ve sivilcelere bağlı üçüncü yöntem, günlük 300 miligram beyaz lahana suyunu sıkıp bunu içmektir. Ama bu lahananın suyu birazcık bazı arkadaşlarımıza tadı farklı gelecektir. İçmesi bazen kişiler için de zor olabilir. Bu durumda içine limon sıkıp tadı biraz yumuşatıp tadı limona doğru çevirdiğimiz zaman yine lahana suyunu da içmek son derece kolaydır. Dördüncü çözümümüz papatya suyu. Yine papatya çayını demlediğimiz zaman, yani bir sıcak suyun içine papatyayı atıyoruz, kaynamış suyun içine 3-4 dakika bekliyoruz. Daha sonra pamukla alıp özellikle akne olan bölgelere hafif hafif uyguluyoruz. Bu durumda özellikle papatya hem iltihap önleyici hem de antibakteriyel özelliğiyle Akne ve sivilcelerde başarı ile uygulanır. Beşinci mekanizmamız elma sirkesi. Elma sirkesinin 1/4 oranında, yani çeyrek bir bardağa, fincana çeyrek ölçülerde sirke, geri kalan üstüne de su koyuyoruz. Bunu da yine pamukla özellikle akne olan bölgelere yavaş yavaş uyguluyoruz. Elma sirkesini nasıl yapalım derseniz son derece de kolay. Bununla ilgili de çok güzel bir videom var. Bunu hem yukarıya hem aşağıya bırakırım. Altıncı konumuz akne ve sivilcelerin çözümüyle ilgili gül suyu. Isparta'da 12 yıl kaldım. Özellikle gül çevresinden ve kimya mühendisi arkadaşlarım var. Gül suyu da bu konuda son derece başarılıdır ama mini bir uyarı yapmam lazım. Birçok yerde gül suyunun sentetiği satılmakta. Aslında bu cilt için pek hoş bir şey değil. Özellikle bilinen bir yerden organik gül suyunu alıp bunu tekrar yüzümüze yaptığımız zaman da güzel bir değer olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yedinci doğal çözüm yolumuz son derece kolay. Balın üzerine toz tarçını ekerekten hafif hafif kaşıkla ya da tahta bir spatula ile karıştırıp bir macun haline getirip bunu maske yapmamız lazım. Buna yüzümüze uyguladığımız bu maske akneyi tetikleyen bakteri ve iltihaplanmayı azaltmada son derece güzel bir değer elde edeceğiz. Sekizinci çözüm yolumuz aloe vera jeli. Bunu da farklı bir yerlerden alıp kendimiz sürebiliriz. Bu hem nemlendirme hem de bu akneyi sönümlendirme anlamında kıymetlidir aloe vera, ama aloe vera'yı hiçbir zaman direkt olarak cildinize, ben özellikle yüzünüze sürmemenizi istiyorum ki bir aloe vera'yı alıp dolapta bekletip küçük bir alanını kesip yüzünüze sürmek isteseniz bile öncelikle kolunuza sürün. Herhangi bir alerjiniz yoksa kısmi olarak yüzünüze belki sürebilirsiniz. Şu anda şunu da belirteyim. Bazı gıdalar akneyi azdırmaktadır. Dünyada bilim adamları arasında en çok tartışılan konu süt ve süt ürünleri. Özellikle sütte yer alan IGF-1 hormonu akneyi tetiklediği ile ilgili ciddi bununla ilgili makaleler var. Bununla ilgili de özellikle süt ve süt ürünlerini de bir nebze azaltmamız gerekiyor. Yine akneyi artıran unsurlardan bir tanesi de yüksek glisemik yük. Özellikle akne ve sivilceyi azdırıyor. Şekere bağlı birçok besinler akneyi ve sivilceyi tetikliyor. Onun için az şeker ve az endüstriyel gıdayı tüketmemiz gerekiyor. Özellikle yüksek kafein de hormonsal dengeyi bozuyor. Yani birçok kez söylüyorum, her zaman şifayı belirleyen dozdur.
Şimdi buna bağlı bazı yediğimiz besinler de bunu artırmaktadır. Beyaz ekmek, kekler, çörekler, hamur işleri, şeker, şekerli gevrekler. Şunu da diyebiliriz. Peki bu anlamda OTADAMI yüzümüze sürebileceğimiz yağlar var mı? Evet. Birincisi biberiye yağı, ikincisi kekik yağı, üçüncüsü lavanta yağı, dördüncüsü de zeytinyağı. Ama hiçbir zaman biberiye, kekik ve lavanta yağını yalnız kullanmayın. En azından %50 %50 zeytinyağı ile seyreltip ondan sonra önce bir kolumuza sürelim. Bir gün sonra yüzümüze uygulayalım derim. Peki aldığımız besinlerde hangileri akne ve sivilceyi engeller? Akne ve sivilceyi engellemede en güzel şeylerden bir tanesi bol su içelim. İkincisi son derece günde en az 2 fincan yeşil çay içelim. Böğürtlen ve ahududu meyvesi yine bunu sönümlendirmede güzeldir. Yine çok kıymetli olan sönümlendirmede bir avokado meyvesi vardır. Bu da son derece güzeldir. Hatta avokado meyvesini aldıktan sonra onun kabuğuyla arasında kalan küçük miktardaki yeşillikleri de alıp yüzümüze de sürdüğümüz zaman avokado maskesi de buna iyi gelmektedir. Yine kepekli tahıllar ve zeytinyağı kullanmamızı mutfakta özellikle sağlamamız gerekiyor. Buna bağlı davranışlar da önemli. Tabii genciz, birçok hareketliliğimiz var veya derslerdir, konulardır, bunlarla ilgili de stresimiz de olabilir. Ama stresimizi bir şekilde yönetmemiz lazım. Yine stresi nasıl yöneteceğimizle ilgili de bir video var. Bunu hem yukarıya hem aşağıya koyarım. Belli zaman dilimlerinde 15-20 dakika tempolu yürümek de yine akneyi sönümlendirmektedir. Ama kullandığımız sabun özellikle kükürtlü sabun olacak. İyi uyku da yine akneyi ve sivilceyi sönümlendirmede güzeldir. En basit uygulamalardan bir tanesi de maden suyudur. Yolda, ofiste, okulda çok kolay bir ulaşacağımız ucuz üründür. Maden suyunu alıp en basitiyle pamuğa döküp yüzümüzü tekrar silip geri kalan maden suyu da içebiliriz. Ama aklımızda kalması için sebze ve meyvenin tazesini bol miktarda tüketebiliriz. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. OTADAMI kanalını lütfen takip edin, abone olun, bildirimlerinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alandan sağlık alanına taşıyacaktır. Sağlıcakla kalın.